Evet, çok güzel abi. Sarı arkadaşımız açtı hileyi. Evet. Güzel abi, harika. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Harika. Evet. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Ben hileyle oynadığım için oyun beni uyaracak. Siz hileyle maç girdiniz diye. Ve benim rankımı silecek. Ve ben bir tane daha C S G O maçı kazanmadan rankımı geri alamayacağım. Bu yüzden anasını götünü siktiğimin gerizekalısını reportluyorum. Böyle işim ben anasını avradını götünden sikeyim. Bak adam hala açıyor. Amına eşek siktiği. Almış eline otoyu hile aç. Amına, amına götünü siktiği. Senin yüzünden rankım gidecek orospu çocuğu ya. Bu adama hiçbir şey olmayacak. Bu adam gider yeni hesap açar. Bedava oldu zaten C S G O. Bize olacak. Olan bize olacak. Bize girecek hile. Hilenin fiyatı bize girecek. Adam çatır çatır vuruyor herkesi. Ter amına koyayım ama ya.